Fenerbahçe Stadyumu'ndan herkese selamlar, iyi günler. Güzel bir hava. Erken giriş yaptık stadyuma. Basın tribününe geçtik ama Galatasaray Stadyumu'ndaki sorun burada da var. Yüksek sesli müzik yayını, o hoparlör sistemi ister istemez sağlıklı bir ses açısından yayın olmazdı. Basın tribünün içine geldim ve burada Galatasaray kadrosu ilgili daha doğrusu sizleri bilgilendireceğim. Çünkü bakalım şu an saat dört, altıya doğru zaten kadro açıklanacak ama ben uzatmayayım. Bendeki istihbaratlarla kadroyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Kalede Muslera, savunma bekleri SachaBoey, Barış Alper, stoper ikilisi KaanAyhan Abdülkerim, orta saha ikilisi Torreira Kerem Demirbay ve Icardi'nin arkasındaki hücum hattı. Sağ kenar Hakim Ziyech, sol açık KeremAkturkoglu, on numara pozisyonu Mertens. Evet, bendeki istihbaratlar bu yönde. Zaha'yı yedek bekliyorum ve iki gün önceki videomda olduğu gibi Nelson yerine KaanAyhan'ı stoperde bekliyorum. Açıkçası evet, yani kadro Karagümrük maçının kadrosu ki Karagümrük maçındaki futbol çok da keyif vermemişti ama öyle bir şey ki geçen sezonda Galatasaray kötü bir Ankaragücü maçının ardından Kadıköy'e gelip kazanmıştı. O yüzden hani bazen enerjinizi böyle maçlara saklıyorsunuz. Hani o maç tutmayan kadro yapısı bu maç tutar. Ha, işin fikrimi soruyorsanız ben zaten A'dan Z'ye Galatasaray'ın bu sezonki transfer planlamasını hatalı bulduğumu her defasında söylüyordum. Şöyle düşünelim, işte bir sene önce bu statta forvet çıkmış oyuncu olan Barış Alper bugün sol bek, ki sol bekte ne kadar güven veriyor? Bu ciddi soru işareti. Angelino'yu kullanamıyorsunuz. Birincisi süreç, keşke Angelino'yu bu maç oynatabilecek bir formülü Leipzig'te bulabilseniz ama kötü bir kontrat hazırlandı. Yani oyuncu sonradan girdi, iki maçta da o yirmi maç sayısına dahil oldu ve doğal olarak sınıra geldi. İkinci olarak şunu söyleyebiliriz, işte sekiz numara kanayan yara diyebiliriz aslında. Ndombele, Kerem Demirbay, hani KaanAyhan. Ben nasıl bir kadro çıkartırdım onu da paylaşayım. Hani fikrimi bazen merak ediyor olabilirsiniz. Şöyle, kalede Muslera, beklerde SachaBoey, ne yazık ki Kazımcan, nihayetinde sol bek, stoper Nelson Abdülkerim, orta ikili Torreira Kaan, sağ açık Barış Alper, sol açık e, Zaha, forvet arkası KeremAkturkoglu, forvet İcardi. Benim on birim bu olurdu ama bu on bir çıkmayacak. Ben neden bu on biri kafamda kurguladım? Birincisi Barış Alper'in ön taraftaki enerjisini isterdim. Yani orada kim oynarsa oynasın sağ önde. Ziyech'te, Tete'de savunma yardım yapmıyor. Fenerbahçe'nin de oyunu net şekilde Ferdi üzerinden kurguladığını görüyoruz. O Ferdi, Tadic, İrfan Can üçgenleri zaten. Aklıma işte hangi maç geliyor? Sanırım Sivas maçı öyle goller olmuştu. Ee, oradan çok efektif gelen bir takım Fenerbahçe'nin. Fred'in yokluğu muhakkak etkileyecek. Ee, ikincisi Ben çok Barış Alper'in sol bek performansına e, güvenmiyorum. Kazımcan, Barış Alper benim için çok fark yok. E, ne yazık ki keşke Dubai'yi göndermeseydiniz. Bugün gönül rahatlığıyla burada ilk on bire koyabilirdiniz. Artı e, Zaha madem transfer edildi bu maç oynaması gerek ama ben şimdi istihbaratıma tekrar döneyim. Benim anladığım şu oldu. Sol bek Barış Alper olduğu için sol ön KeremAkturkoglu, yani Kerem'in Zaha'ya kıyasla hem bu derbi atmosferini yaşaması hem daha ekstra savunmaya yapacağı yardım koşularını muhtemelen kurguladı Okan Hoca. Bir de Mertens'e ihtiyaç duyuyor işin organizasyon kısmında. Yani e, tekrarlayayım, Icardi'nin arkası on numara Mertens, bir kenar Ziyech, bir kenar KeremAkturkoglu bekliyorum ve orta sahada da Torreira, Kerem Demirbay. Burada tabii e, KaanAyhan tercihi önemli. Yani Nelson'la ürkekliği muhtemelen Okan Hoca'yı e, zaten bir anda dördüncü stoper olmuştu. Evet, e, Fred çok önemli bir eksik Fenerbahçe için ama ben aynı noktada Davinson Sanchez'in de Galatasaray açısından önemli eksik olduğunu düşünüyorum. Özellikle yani Dzeko'ya karşı gönül rahatlığıyla Sanchez'i defansta savunma lideri yapardın. Sanchez onunla her türlü e, mücadeleye de girerdi. Geride kalmazdı. Bakalım bugün e, KaanAyhan, Abdülkerim ya da oynarsa Nelson nasıl performans gösterecek? Bence maçın e, belirleyici noktaları olur. Tabii Muslera performansı önemli. Bu zamana kadar, yani dilimi ısırarak konuşayım, Fenerbahçe maçlarında bence hep iyi performans göstermişti Muslera. Sonuçta bu tarz deplasmanlarda kaleci performansına da ihtiyacınız var. İşte bir Volkan Demirel gerçeği vardı. Kadıköy'de Fenerbahçe Volkan Demirel'le maç kaybetmedi. Onun sonrası evet işte Fenerbahçe kadrosunun gücünün düşmesi, Galatasaray'ın daha iyi kadrolarla buraya gelmesi zaten son beş altı hatta on senelik periyoda bakarsak Galatasaray galibiyetlerinden önce de burada çok sayıda beraberlik almıştı. E, Stat atmosferiyle ilgili bilgi vereyim, biraz erken geldim. Trafik sorunu elbette var. E, Galatasaray taraftarı şimdi pankart, Galatasaray pankartını hazırlıyorlardı. Onu asacaklar. O yüzden bir önden giriş oldu. Fotoğraf paylaşacağım zaten sosyal medyamda. Birazdan giriş de başlanır. Bugün e, Rams Park'ta toplanıldı. Oradan toplu halde e, gelinecekti. O da ayrı bir heyecan. Nacizane benim hangi maçlara gelmiştim? Ben Van Persie'li iki sıfırlık maç deplasman tribünündeydim. sıfır sıfırlık Türkiye Kupası maçı deplasman tribünündeydim. E, o dönem işte şu anki yerindeydi. Bir de e, diğer kale arkasında olduğu bir periyot da vardı. E, Alex'in Aykut'a frikik golünün attığı e, derbi deplasman tribününde maç izlemiştim. Artık tabii basın mensubu olarak bu maçları burada e, yerinde takip ediyoruz. Evet, yani çok pozitif hava var demiyorum, hani Florya maç öncesi biraz olumsuz diyorlar çektim ama futbol öyle bir şey ki çok pozitif havalarla yenilgiler de e, gördü Galatasaray burada. Tam tersi geçen sezon mesela e, böyle tam beraberlik e, olur mu diyorduk. Çok net galibiyet oldu mesela. Bakalım yani İsmail Kartal ne yaptı tahmin edilen bir teknik adam. Onu da söyleyelim. Serdar Aziz diyorduk. Oosterwolde oynuyormuş. Fenerbahçe meslektaşlarımın bana verdiği bilgi. Artı ben tekrarlayayım. Hani İsmail Crespo orta saha ikilisini bekliyorum. Onun dışı daha ezber bir on bir var Fenerbahçe'nin nispeten. Galatasaray'ın tekrarlayayım. Bugün sahaya çıkacak on bir. Son Karagümrük maçında on bir. Sanırım bir tane fark olacak. Hani oyuncuları tekrar böyle irdelersem hani hemen hemen Karagümrük maçı on biri gibi. Evet, Nelsson yerine KaanAyhan. E, yani çok ezber on bir oluşmadı e, bu sezon. Zaten işte sol bekte sekiz numarada sürekli denemelere gittiniz. Bunlar ister istemez hani işin puan kısmında bir handikapı yok Galatasaray'ın. Şampiyonlar Ligi'nde de son maça kadar grupta işin içindeydi bakarsak ama oyun olarak bazı maçlar çok keyif vermedi açıkçası. Maça gelirsek şimdiden söyleyeyim, benim beklentim beraberlik. Denk oyun bekliyorum. Bir de şu da var tabii, bugün pazar, Cuma ilk kez ben iki takımın altı gün içinde iki maç yapacağını hatırlıyorum. Yani araya başka maç da girmeyecek. yüzde yüzleriyle evet bugün olacaklar ama biraz bence kaybetmeme üzerine strateji bekliyorum. Hoş, Okan Hoca'nın istihbaratlarımda paylaştığım kadrosu gayet galibiyet için çıkacak bir kadro. Yani Hakim Ziyech'le başlamasına itiraz etmiyorum. Kopenhag maçı gördük. Fenerbahçe yani Hakim Ziyech'siz başladığını düşünüyorum Galatasaray'ın senaryoyu ve Fenerbahçe'nin devreyi bir sıfır önde kapadığını. İkinci yarı yapacağınız Hakim Ziyech e, hamlesi çok işi o değiştirmezdi orada yani. En azından Ferdi o boşlukları vermezdi. E, bir şey yapacaksa Hakim Ziyech sıfır sıfırlık oyunda yapabilir. Yani böyle sesli düşünmeye çalışıyorum Okan Hoca'nın tercihlerini. E, Mertens, KeremAkturkoglu, İcardi geçen sezon uyum aslına bakarsak burada tek değişen ne oluyor? Rashica Ziyech oluyor. E, oyuncu değişiklikleri önemli e, muhakkak ama tekrarlayayım, hadi ben çok denk bir mücadele bekliyorum. E, olursa da hangi taraf kazanırsa kazansın tek fark olur diyorum. Yani denk oyun bekliyorum e, sözün özü. Tabii hakem e, riskli bir hakem ArdaKardesler. E, yani çoğu futbol severin zaten memnun olabileceği bir hakem profili değil. Kartları, penaltıları. O performans da tabii önemli. Umarım maçın önüne geçmez e, diyelim. E, şu an tribünler boş. Daha üç saat vardı. Birazdan Galatasaray taraftar işte te- tekrarlayayım işte o pankart asılmaya başlandığına göre muhtemelen bir, bir saat içinde giriş yapmış olacaklar. Onların da fotoğraflarını, videolarını muhakkak kendi hesabımdan e, paylaşacağımı söyleyeyim. E, şimdiden de e, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Akşam maç sonrası da yayınlarım olacak. Umarım temiz bir derbi olur. E, bu derbinin heyecanını hissetmek önemli. Yani ben de kendi adıma şanslı sayılırım. Yani on senedir basın mensubu olarak geliyorum buraya. Gelmeye de devam edeceğim e, zaten. Evet, e, Galatasaray'a başarılar dileyelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.